Bugünün metni İncil, Matta birinci bölüm altıncı ayetten. Davut, Uriya'nın karısından doğan Süleyman'ın babasıydı. Uriya'nın karısından. Ondan adıyla yani Batşeba olarak söz edilmesi yetmez miydi? Neden bu açıklamaya gerek duyuldu? Hiç olmadı, diğer soy kayıtlarında rastlandığı gibi sadece Davut Süleyman'ın babasıydı diye yazılamaz mıydı? Bu konuyu hortlatmak nasıl bir amaca hizmet ediyor? Ayetteki bu cümle ana hatlarıyla bize Davut'un günah işlediğini hatırlatıyor. Başka birinin karısıyla zina ettikten sonra adamı öldürterek günahını örtbas etmeye çalışmıştı. Krallar kralı Davut kendisini bir katil ve tacizciye dönüştürmüştü. İsa Mesih'in soy ağacının ortasında bir anda beliren son derece ilginç bir hikaye. Aslında bu hikayeyi okumak için bundan daha iyi bir yer var mı? Davut'un hikayesi bize İsa Mesih'in ataları arasında günah bataklığına batmış insanların olduğunu gösteriyor. Dünyanın günahsız kurtarıcısının günahkar insanlarla dolu bir soy ağacı vardı. Peki bu nasıl olabilir? Tanrı Mesih'i İmmanuel ismiyle anıyor ve bu söz Tanrı bizimledir anlamına gelir. İsa tüm samimiyetiyle ve kişiliğiyle yanımızdadır. Biz boğazımıza kadar günaha batmış olsak da o bizden uzak durmuyor. En dipsiz ve karanlık kuyularda olduğumuz zamanlarda bile Mesih İsa bizimledir. Varlığıyla karanlık yaşantımıza bir güneş gibi doğuyor. Çarmıhta döktüğü kutsal kanıyla bizleri tertemiz kılıyor. Büyük merhametiyle bizi günah bataklığından çıkarıyor, temizlenmiş ve paklanmış bir durumda Tanrı halkına dahil olmamızı sağlıyor. İsa Mesih'in dünyaya geliş amacı işte buydu. Dua edelim. Yüce Rabbim İsa, beni kollarının arasında sımsıkı tut ve günahlarımı bağışla. Beni çok sevdiğin için sana şükürler olsun. Amin.